Ne?
Bismillahirrahmanirrahim.
İkinci bir taktik. Uzun süredir yemek yememiş psikolojisiyle sofraya oturmak. İkinci bir husus, yemek geldikten sonra şöyle sofraya bir göz atmak, ortak yemekleri göze kestirmek. Önündeki zaten senin, kimse karışmaz. Ortağa ağırlık vermek lazım ki, doğru mu? Pastadan bir pay kapabilesin. Öyle mi?
Doğru.
Üçüncü husus, en önemlisi rahat bir oturuş sofrada. Bunları unutmayın, herkesten bu püf noktaları duyamazsınız. Oy kullanan var mı aranızda? İnşallah diyoruz şu genç kardeşinize, abinize bir oy bekliyoruz. Bak şu gözler bak bakalım dedi ama sanki bak. <laughs>
Başkanım biz sizden taraf veriyoruz ama hiç size vermedik.
Üstad ne kadar ya şu genç kardeşinize de şöyle bir verin.
Şey abi.
Şöyle mesela bak biz şimdi mesela ne diyoruz? Bak Seyhan'da biz diyoruz ki örneğin <coughs> suyu ücretsiz yapalım. Biz bunları afaki konuşmuyoruz, dersimizi iyi çalışmıyoruz. Diyoruz bizim yönetimimiz boyunca halk ekmeğine zam yapmayacağız. Diyoruz ki malum Çukurova sıcak bir bölge. Biz diyoruz ki birçok işlek yerde yer altında soğutma sisteminin olmuş olduğu sebiller kuracağız. Birçok işlek noktada abdest alma yeri, tuvalet, duş alma yeri ücretsiz olacak. Orada görevlisinin çalışan olmuş olduğu hizmete bu tür yerleri açacağız. Diyoruz ki merkezi birçok noktada otopark sistemi çok katlı motor ile bisiklet parkları yapacağız. Topraktan halka belediye ait olan hazine arazilerinde orada sigortalı çalışanlar orada üretim yapacak ve belli noktalarda böyle market usulü manavlar olacak. Topraktan oraya birinci elden, oradan halka ucuz bir şekilde hizmetine sunulacak, aktarılacak ve bu da rekabetin oluşmasına ve fiyatın düşmesine sebebiyet verecek Allah'ın izniyle.
Geliyor hey, umut yükledik bulutlara. Geliyor hey, dalgalanan sancağa, aydınlanan şafağa, and içerek kitaba gençler meydanda.